Zeynep ve Barut birbirlerini eğitiyorlar bu şekilde dostlar. Dostlar, sürüden ayrılan kaçan koyunumu köpekler sürüye getirdiler. Geri Barut ve Zeyna. Şimdi tekrardan sıkıştırıp sürüye kovalayacaklar onu. Seyredin şimdi dostlar. Evet. Koyun sürüye iade edildi. Ben bu tepenin arkasındaydım. Koyunun öbür tarafını topladım. O ara koyun sürüden ayrılmış. Büyük bir ihtimal suya gitmiş. Köpekler de onun fark edip kovalayıp sürüye kadar getirdiler. Sürüde böyle canlılar olduğu sürece bir sıkıntı olmaz dostlar. Evet. Koyun sürüye geldi. Selamünaleyküm dostlar. Ben Ali Aktaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir akşamüstü gün batımı var. Biz gene meradayız. Bugün alıça çıkarttım dostlar koyunları. Bu tarafta alış çok diye, çok koşuyorlar diye çıkartmıyordum. Bayağı bir hafta 10 gündür bu tarafa gelmiyordum hiç koyunla. Bedavaya koşmayalım diye bugün kendimi bayağı bir iyi hissettiğim için koyunları alıça çıkarttım. Alıcın olduğu bölgede dökülen alıçları kapıştılar. Şimdi rahatladık, artık rahatça yayılıyoruz. Bir 15-20 dakika spor yaptık. Geçen hafta bayağı bir rahatsızlandım. Kötü oldum. Grip olmuşum. O yüzden kameramı açamadım. Evde falan yattık 2 gün falan. Ama şimdi iyiyim. Grip olduk ama Covid'den şüphelendim dostlar. Çok şükür test yaptırdım. Negatif çıktı. Covid değilmişiz. Hamdolsun.
Bu şekilde Covid olmadığımızı anlayınca rahatladık dostlar. Babam da bayağı 6-7 aydır bir hastane işleri vardı. Sürekli uğraşıyorduk, gidip geliyorduk. Ayaklarında bir şişlik oldu, rahatsızlık oldu. Zaten gidip hemen test yaptırmamdaki sebep babamın rahatsızlığından dolayı babam kanser tedavisi görüyor dostlar. Hemen bende de bayağı bir böyle Covid belirtileri başlamıştı. Yani Covid gibi belirtiler Covid gibiydi. O yüzden hemen gittim test yaptırdım. Çünkü babamın şu an kemoterapi aldığı için bayağı bir zorlu bir süreç. Biz de o süreci sıkıntıya düşürmeyelim diye hemen gidip test yaptırdık. Artık meranın son zamanları dostlar. Artık koyunlar otların köklerini çıkarıp yiyorlar resmen. Meralar kuraklaştı. Yağmurlar yok. Bakalım inşallah pazartesi salı yağış var diyorlar. Salı çarşamba. Yağarsa bir iki gün üç gün buralar tekrardan kendine gelir. Şöyle göstereyim koyunları yani ne yiyor. Resmen otları köküyle çıkartıp yiyorlar artık. Meranın bolluğu bitti. Gazeli de verdik. Bir de onu da söyleyeyim dostlar. Gazel de yok artık. Sadece Zeyna ve Barut var. Gazel de gitti. İki tane köpeğimiz kaldı. Onlar da sürünün başında görevlerindeler. Bakalım inşallah nasip olursa bir kangal dişi enik getireceğiz. Harun Bostan kardeşim verecek. Nasip olursa oradan getireceğiz doğduğu zaman. Yeniden kışın eniği büyütüp yaza iki dişi bir erkek gene Zeyne olacak. Getireceğimiz kangal dişi olur. Nasip olur büyütebilirsek. Bir de artı olarak Barut'la Zeyne bize yeter. Gene alt tarafta alıç var. Bakın dostlar koyunlar nasıl koşturuyor. Bu dönemde de zahmeti bu. Alıca koşuyorlar. Alhata koşuyorlar. Yaban erikleri var, onlara koşuyorlar. Bu zamanda da süreç böyle devam ediyor. Biraz koşturacaklar, biraz yayılacaklar. Farkındaysanız yayılan koyun zaten yayılıyor. Ama koşanlar da iyi koşuyorlar.
Ben bir aşağıya ineyim dostlar. Oradan çekime devam edelim. Aşağıya indim dostlar. Bir de geri yukarı çıktım. Buradaki koyun bu tarafa doğru terse kavaklara doğru yayılıyordu. Birbirlerini takip etmezlerse sıkıntı olur diye geri yukarı çıkmak zorunda kaldım. Bu süreç böyle dostlar. Koştur koştur. Şöyle göstereyim. Şimdi ta şu altta alıç var. Ta ona gidecekler. Oradan da zaten çayırdan sonra bir daha rahatız. Bir de sürümüzün yeni üyesi eşeğimiz var. Buna hala bir isim bulamadık dostlar. Eğer aklınıza güzel bir isim gelirse onu da yazarsanız yorumlarda dişi, ona göre bir isim koyarız. Biz bunu getirdiğimizden beri kır kır diye çağırıyoruz. Kır kır gel. Kır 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 gel. Kır kır. Şöyle göstereyim. Kır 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 dediğimiz zaman geliyor. Hiç isim bulamadık. Spada. Bu da bu şekilde. Dediğim gibi dostlar, buna yorumlarda bir şey yazarsanız isim, bir isim koyarız. Kır, kır. Bah. Haydi gidelim. Gel. Kır, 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 kır. Bu şekilde. Ayağındaki kösteğe çok takılmayın dostlar. Çünkü kösteği çok uzun. Yani spa olduğu için çok fazla koşuyor. Koyunun içinde falan bayağı bir zıplıyor. O yüzden taktık onu. Ama çok uzun taktık yani onu üzmeyecek şekilde. Üzmüyor da zaten, yürürken falan çok fazla sıkıntı yapmıyor. Koyun koştuğu zaman o da koşabiliyor. Sadece hoplayıp zıplayamıyor, o kadar. Bakın normal yürüyüşünü yapıyor yani o. Şşt. Kır, kır. Şşt. Hadi. Hadi koyuna. Böyle de mazlum dostlar.
Bunlar alışçı olmayan koyunlar dostlar. Bunlar alıca gitmiyorlar. Yani toplu görürlerse gidiyorlar da öyle çok alıç hastası koyun değil bunlar. Sürünün içinde bir 8-10 tane var. Onların bir de yardakçıları, yamakları var. Onlar böyle koşuyorlar. Biraz bize işte ara ara alıcının olduğu tarafa çıktığımız zaman biz de koşuyoruz. Hep oturmayla olmuyor. Arada bir antrenman da şart. Bugün de tripodum da yanımda yok dostlar. Bir de av yaptık. Öğlenleyin saat 1'de koyunu içeri kapattım. Karabakan diyorlar. Onlardan vardı burada. Bir de alakabak falan var. Ben alakabaklara çıktım ama alakabak bulamadık. O yüzden bir tane karabakan denk geldi. Onu avladık öğlenleyin. Burada kardeşlerimizle hemen ucundan birer parça tadımlık yedik. Öğlenleyin de burada oturduk dostlar. Onların sığır buradaydı. Çobanım da babası rahatsızlandığı için koyunu bıraktı. Gene koyunda ben varım. Babam da rahatsızlığından dolayı çıkamıyor. Babam da rahatsızlığından dolayı çıkamıyor. Şöyle göstereyim. Karabakanın tüyleri burada. O yüzden bir ay kaldı elemanımın gelmesine. O gelene kadar böyle hem koyun hem dükkan ikisini bir arada götürmeye çalışıyorum. Şu burada gördüğünüz bütün koyunun derdi şuradaki alıç. Başka hiçbir şey değil. Onun için geldi hepsi. Şimdi alıç bitince hepsi başladı tekrardan yayılmaya. Bizde durumlar bu şekilde dostlar. Parça parça birazcık olayları anlattım size. Hani bunları daha detaylı anlatılabilir ama çok fazla sizlere böyle sıkmak da istemiyorum. Hem böyle bir merayı görmüş olun, hem koyunlarımızı görmüş olun. Eşeğimizi görün. Köpekler gelmediler. Köpekler nerede? Barut burada. Çayırın ortasında. Zeyna da koyunun arkasından geliyordu en son. Bakayım. Zeyna! O da koyunun arkasında bir yerdeydi dostlar. Bu şekilde gütmeye devam. Koyun da böyle bayağı toplandı dostlar. Bu tarafta.
Ha, kameram anca parlattı. Buraya toplandı artık. Şimdi buradan tekrar çayıra indireceğim. İleride çeşme var. Orada bir sulayacağım ben koyunları. Zeyna da tepede koyunun arkasından çıktı. Oturuyor. Sürümüzün vazgeçilmezleri onlar. Bir erkek bir dişi kaldılar artık baş başa. Bizde durum bu şekilde dostlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın dostlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Kara kaçanımız için, eşeğimiz için de bir isim istiyoruz. Yorumlara belirtirseniz hangisi şey olursa ona göre o ismi koyalım. Hayırlı akşamlar dostlar. Kendinize iyi bakın.